Tokat bugün yani yaz gününde kara kışı yaşadı. beş dakikalığına şehre öyle bir dolu yağdı ki her yer beyaza büründü. Balıkesir'de de benzer görüntüler vardı. Doludan korkan bir teyze gözyaşlarına boğuldu.
İyi günlere kaldık dedim. Kıyamet kopuyor herhalde dedim artık dedim.
Yaz gününde buz yağdı. Yollarda işte bu görüntüler oluştu. Tokat'ta öğleden sonra başlayan dolu beş dakika sürdü. Ancak o kısacık zamanda balkonlar, caddeler beyaza büründü.
Telefonun ekran. Aman yarabbim.
Balıkesir'de de durum farksızdı. Yağmurdan, doludan korkan teyze gözyaşlarına boğuldu.
Ben yetmiş beş yaşına girdim, böyle yağmur görmedim. Dedim kıyamet kopuyor artık. Ağlamaktan tutamadım kendime.